Kartal 40 yaşında bir karar vermesi gerekiyor. Kartalın ömrü 70 yıl diyorlar. Ya 40'ından sonra ölümü tercih edecek veyahut da kendine dönecek. Kendine dönmek istiyorsa kendini yenilemesi lazım. Çünkü 40 yaşına kadar gaga uzuyor, gagasıyla iş yapamıyor. Pençeler sertleşiyor, avlanamıyor. Kanatlar kalınlaşıyor, istediği gibi uçamıyor. Bunlar yenilenmesi lazım ki 40'ından sonra bir sonraki 30 yıllık safa başlasın. Yenilenmeyi tercih eden kartallar bir dağın başına gidiyor. Gagasını kayaya vura vura düşürüyor. Aylar geçiyor aradan, yeni gagası çıkıyor. Aynen gençliğinde olduğu gibi. O gagayla da pençeleri söküyor. Ardından pençelerle, gagayla birlikte de kanatlarını yoluyor. Ve bu yenilenme süreci birkaç ayını alıyor. Ondan sonra gaga yenileniyor, kanat yenileniyor, pençe yenileniyor. Aynen eski hızıyla bir 30 yıl daha yaşıyor. Dolayısıyla acıyı göze alırsa yenilenebiliyor. Ama acıyı göze alamazsa bir gün uçamaz hale gelip kendinden çok daha aşağıda olan kuşlara maskara olarak hayatına son vermiş oluyor.